Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte kraliçe oluyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğimiz gibi portakal yeme yarışmasından galibimiz yakışıklı prensimizin kral olma günü ve kömür prensesimizin de hizmetkar olma günü. <laughs> Evet, şimdi izninizle tacımızı, kral tacımızı takıyoruz. Hadi takalım bakalım.
Sizi kutsuyorum. Babanızın yerine.
<laughs> Kral.
Kral.
Evet beyefendiciğim, şimdi istediğiniz herhangi bir şey yaptırabilirsiniz. Çorap giydirebilirsiniz. Ne isterseniz kıyafet hazırlatabilirsiniz.
Hazırlatalım mı kıyafet? Şöyle güzel.
Önce bir bana bir güzel yatak hazırla.
Yatmak istiyor kralımız.
Alın buyurun. <laughs>
Tam bir krallara layık, yastıklı falan örtülü.
Şimdi bir
Ama kral kendisi mi hazırlayacak yatağını?
Ya.
Köle. Köle.
Yat bu yatağına. Sus.
Köle hanım.
Kralına böyle mi konuşuyorsun?
<laughs>
Hadi bakalım.
Bir ceza. Çorap çıkartacağım.
Çorabı yok ki.
Evet, hadi geçin bakalım. Sayın kralım, rahat edin lütfen.
Buyurun efendim. İsterseniz şöyle kaldırabiliriz.
Sen benim boynumu felç mi ettirmeye çalışıyorsun?
Anlamayanlara Oscar'ın sesinden tercüme ediyorum. Sen beni felç mi ettireceğim boynumu diyor.
Evet. Şimdi kralımız biraz dinleniyor. Evet. İstediğiniz bir şey var mı diye sorun lütfen kralımıza.
İstediğiniz bir şey var mı?
Bakalım bakalım. Lütfen.
Hadi be artık ben böyle bekleyecek miyim?
Krala ses yükseltmeyin.
Lütfen bana meyve koy.
Meyve istiyor. Hemen meyvemizi hazırlayıp geliyoruz. Evet.
Getirdik kralım yemeğinizi, buyurun. Yatakta mı yiyeceksiniz yoksa? Çarpılmayayım. Şuraya kalmıyorum.
Ben bunu istemiyorum. Kalk bana yemek yap.
Ama kralım biraz hazır yeseydiniz bari.
Başımın derdi <laughs> koyacağım, koyamıyorum da ya.
Evet.
Yat lan.
Biraz bari tadına baksaydınız.
Al bak şuna.
Bir bakayım.
Evet. Yiyebilirsiniz. Nasıl olmuş sayın kralım? Beğendiniz mi?
Niye veriyorsam ki, al yesene ya.
Krala kendiniz yedireceksiniz. Kral yorulmaz.
Aa, isterseniz yani ben yatağımı da ısıtayım böyle. Alttan ısıtma vereyim. Böyle cayır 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 cayır.
Bilemeyeceğiz artık.
Yesin ya. Bebek mi bu? Kral.
Tamam artık. Tamam artık al bunu, bana yemek yap.
Tamam kralım. Ne pişireyim kralım? Ne istersiniz?
Ben hamburger istiyorum.
Ha, tamam tamam. Evet tamam, hemen yapıyorum.
Ama sipariş vermiyorsun.
Tamam kralım.
3.
Ama ne uğraşacağım bununla yemek yapmaya. Hemen sipariş ederim gelir.
Ama ya kral öğrenirse?
Öğrenmez. Alo. Aha, evet evet. Aha. Evet, çocuk bunu istiyor. Evet. Aha. Evet evet. Hadi. Bilmiyorum, sokağa bilmiyorum. Getirirsiniz bakarız. Sonra söylerim neyse. Hadi. Benim başım gelmiyor. İki tane olsun, iki tane, iki tane. Tamam. Sipariş edim <laughs> geliyor.
Ne yaptın da hazır değil mi daha yemek?
Kralım onun içi harcı var, iç dışı var. Dışını alacağım daha, işini pişireceğim. Sonra marulu keseceğim, domates keseceğim. Domatesi kestikten sonra dilim dilim koyacağım. Ondan sonra turşu burş, oho benim işim çok.
Sana böyle bir çalalım şuradan. İşini çabuk yap.
<laughs> Fırçayı da yedik, tamam.
Teşekkür ederiz. Ne yaptın? Sipariş verdin. Kralın anlar mı? Şey dersin. Kralım evde paket falan vardı işte size gerçek olsun gibi yaptım dersin, tamam mı? 3.
Buyurun kralım, buyurun, yemeğiniz geldi. Bir yerde sipariş etmedim.
Evet, saatler 17'de İzmir'den Altılı Ganyan başlayacak.
Evde paket vardı, ona sardım.
6 numaralı Tane Torunoğlu İstanbul'dan gitti.
Gerçekçi olsun diye.
Zaman
Tadına bakayım bakalım bu işi Kore yapabiliyor mu? Bakalım. Evet.
Güzel yapmış mı kralım?
Şöyle bir işi beceriyor.
Köle bu işi beceriyor ha? Tamam bakalım. Ama kralım benden duyduğunuzu söylemeyin. Köle kendine de sipariş etti. Bunların hepsini sipariş etti. Çabuk onu yakalamalıyız. Gelin kralım. Yakalandınız.
Yakalandınız.
Eyvah.
Kralım. Çok aç. 10 yıldır açım. <laughs> Annemlerin evlendiği güne kadar açım.
Hayır. Çabuk. Bırak. Tamam hadi. Affettim, ye. Benden gizli ne yaparsın sen? Sipariş mi edersin?
Evet ederim.
Sana ceza. Bir parmak acı sos.
Biri parmak mı? Verin bari verin. Onu da ben mi alayım yani? Siz bir ceza veriyorsunuz, onu da ben mi yapayım ya?
Tamam, yedikten sonra bir şey söylemek istiyorum. Aa! Aa!
Yandın mı? <laughs> Konuşamadı.
Seni kraliçe ilan ediyorum.
Ne yapıyormuş?
Kraliçe ilan ediyormuş beni.
Kraliçe mi? Aa.
Şaka! Boşuna sevindim.
Bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Sen benim kardeşim değil misin?
Evet.
Tamam. Bu kralsa ben de prenses oluyorum.
Ama bu ödül ve ceza kanunu olduğu için, yarışma sonucu kral olduğu için sen kraliçe olamazsın. Ya da prenses.
Oh.
Evet. Şimdiki sırada yaptırmak istediğiniz bir şey var mı kralım?
Ayağımı yıkattıracağım.
Ayak mı yıkatacaksın? <laughs> Kömür Prenses sevindi galiba.
Hı hı.
Köle mi desek, Kömür Prenses mi desek, köle diyelim köle.
Hem de bir saat.
Oo, baya çok ya. Hadi bakalım suyumuzu hazırlayıp gelelim.
Ellerim dalabilir.
Köle. Geldim geldim. Ayaklarınızı uzatın.
Şöyle ayaklarımı sıvayayım.
Ay.
<laughs> Nereye girer gibi.
Ayaklarımı sıvadım. Şöyle.
Uzatın uzatın. Kollarımı sıvayım. <laughs> Temizliyorum ya, çok korkunç.
Bu suyu neden ılık yapmadın? Bu suyu neden ılık yapmadın?
Sana mı soracağım onu da? Hemen bak suya bak nasıl kirlendi bak. Kaç yıldır ayaklarınızı yıkamıyorsunuz?
<laughs> 10 yıl olmuş.
Kralım, bir sonraki cezanız nedir acaba?
Şu balıkların olduğu yere sokturacağım elini.
Aa, kralım artık burada bir durun. Arkadaşlar yorumlarımız açıldı bakın. Artık Oğuzkan'a istediğinizi söyleyebilirsiniz.
<laughs>
Siz zaten kral sen krallığını bil. Sen ne biçim kralsın? Tamam, burayı da bileyim. Bekle. <coughs> Buyurun kralım. Ayaklarım.
Au! Ayaklarım ağrıyor.
Kralın da ayakları yara bere içinde. Çocukken çok savaşmış herhalde. Dizlere bak.
Bir de buraya bak.
Yara ve morluk içerisinde.
Nedense.
<laughs>
Ayağını sokma artık.
Bunu sokayım mı?
Çıkar ayağını.
Köleciğim.
Efendim.
Ne yapıyorsun şu anda? Neler hissediyorsun?
Güzel hissediyorum. Ayak yıkamak ne güzel şeymiş ya.
<laughs> Al ben tekrar.
Tamam.
Köleciğim buraya gel.
Gel gel gel. Buraya ellerini sokacaksın. Önceden anladım bakıyorum da.
Ne kadar sokacak kralım elini?
10 saniye.
Ben parmağımı soktum. <laughs>
Tamam tamam.
Hayır, eline. Direkt eline.
Tamam, parmağını soksun.
Eline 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 eline.
Arkadaşlar ben hayvanlardan çok korkarım.
Elini böyle sokacaksın.
Bir de zebra yani. Hayvan yedi bunlar, hayvan.
Ne yediler? <laughs>
Balık yediler.
Bakın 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 bakın.
Evet. Evet, hadi bakalım.
Valla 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 valla.
Ya.
Evet, biz de görelim.
Uzak durun.
Biz de görelim.
Aa, geliyor geliyor.
Valla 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 valla. Valla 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 valla.
Hadi.
Gelmesenize.
Bir. Hadi. 1, 2, 3, 4, <laughs> 5, 6, 7.
Yerler yere geliyor bunlar.
Hadi. 8, 9, 10. Tamam. Tamam.
Hayır, 10 saniye yapmadım. Böyle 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 sok.
Tamam, yaptı yaptı. Yaptı yaptı yaptı. Sayalım sayalım. Yazık yazık. Evet, bakın kralımız da gösteriyor. Böyle böyle yapacaksınız diye. Evet, teşekkür ederiz. Bir kayıt.
Köleye buraya gel. Otur ayaklarını ov. Orada sen bir şeyler diyorsun ama.
Ne kadar iyi bir kralımız var diyorum. Maşallah nazar değmesin diyorum. Böyle, böyle iyi geliyormuş kralım böyle.
Ayağını kıracak şimdi kralım.
Böyle böyle iyi geliyormuş.
Getir makası.
Neden?
Senin saçından bir tel alacağım.
Hayır. Böyle bir şeye ben izin veremem kralım.
Hayır. Gerçekten bir tel alacağım.
Hayır kralım, böyle bir şeye izin veremeyiz.
Sihir mi yapıyor çocuğum?
Alacağım. Aa. Köle.
Ah be. Lan artık. Kral kral yemişim seni krallığına.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki Kral ve Kölesi,
Kraliçe ve kölesi artık.
evet, şeyin videosunda Kömür Prensesimiz Kraliçe olacak. Bakalım yakışıklı prense ne eziyetler yapacak. Çok kötü şeyler yapabilir. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ve
Bay bay.
Bay bay.
Bu da bay bay diyor. Bay bay.